Biz üreticinin her zaman yanındayız.
Girdi maliyetleri aşırı yükseldi. Süt üreticisi zarar ediyor.
Mersin Milletvekili Cengiz Gökçel ise süt üreticisinin bugün kazanamamasının gelecekte neden olacağı sıkıntılara dikkat çekti.
Gerekli olan damızlığı da bulamayacağız. Süt üretmek için damızlık bulamayacağız. Zaten ithalatçı bir ülkeyiz bu anlamda. Daha çok ithalat yapmak zorunda kalacağız. Ülkemiz gıdaya ulaşmakta, ete, süte ulaşmakta zorluk çekecek.
Mersin'de Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanlığı yaptığı dönemde yaşananları örnek verdi Gökçel. 2008'de süt üreticisi kazanamayıp hayvanlarını kesime gönderince damızlık hayvan kalmadı, hayvanı da ithal etmeye mecbur kaldık diye hatırlattı. İçinde bulunduğumuz dönemde de benzer bir riskin olduğunu söyledi.
Süt fiyatları mutlaka arttırılmalı. Süt üreticisi buradan kazançlı hale getirilmeli. Gelecekte et ve süt üretimini sıkıntıya sokacak, yurt dışına daha fazla bağımlı hale getirecek bu durumdan mutlaka uzaklaşmamız lazım.